İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız.
Bursa'da doğmasına rağmen Bodrum ile özdeşleşen Sanat Güneşi Zeki Müren'in 89. yaş günü farklı bir yolla anıldı. Her yıl binlerce kişinin katıldığı konser ve çeşitli programlarla doğum günü kutlanan Zeki Müren anısına bu yıl Bodrum Belediyesi tüm sokaklarda hafızalara kazınan o eşsiz eserleri çaldı.
Sevgilim, ne zaman buluşacağız?
Gün içinde Yarımada'nın her bölgesinde aralıklarla belediye hoparlörlerinden çalınan Zeki Müren şarkılarını dinleyen çok sayıda vatandaş sosyal medya hesaplarından paylaşımlarda bulundu. Pandemi tedbirleri nedeniyle sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı günde kimi vatandaşlar bahçelerinde, kimileri ise balkonlarında Zeki Müren şarkılarını dinlediler. Belediye Başkanı Ahmet Aras sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda büyük kişiliği, sanatçılığı, Bodrum'a ve Bodrumlulara olan sevgisiyle kalbimizde apayrı bir yere sahip olan sanat güneşimiz Zeki Müren 89 yaşında. İyi ki doğdun Bodrum'un paşası. Seni çok özledik, sesin hala sokaklarımızda. Zeki Müren Bodrum'un paşası ifadelerini kullandı.
Belki bir deniz kenarında.